Sayın İl Başkanım, Sayın İl Yönetim Kurulu üyelerim, Sayın İlçe Başkanlarım ve yönetimlerim, Sayın Belde Başkanlarım ve yönetimleri, Sayın Kadın Kolları ve Gençlik Kollarımız, kıymetli parti üyelerimiz, sevgili hemşerilerim, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Vatanımızın birliği ve beraberliği, milletimizin istiklal ve istikbali için hayatını kaybeden bütün şehitlerimizi rahmet, gazilerimizi minnetle anıyorum. Ard arda yaşadığımız felaketlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Değerli parti üyelerimiz ve kıymetli hemşerilerim, on dört Mayıs Pazar günü Türk siyasi tarihinin en önemli seçimini gerçekleştireceğiz. Bu seçim milleti baskı altında tutmak isteyenlerle millete özgürlük vaat edenlerin arasında olacak. Bu seçim bir millet için varoluşu ya da bir milletin makus tarihi olacak. Ülkemizin kaderini tek başına yasama, yürütme ve yargı gücünü elinde tutan bir zihniyete asla terk edemeyiz. Değerli arkadaşlarım, kıymetli hemşerilerim, bugün geldiğimiz noktada gençlerimiz umutsuz, işçimiz umutsuz, memurumuz umutsuz, emeklilerimiz güçlükle ayakta durabilmektedir. Son yirmi yıldır neredeyse kamu yatırımlarından hiçbir pay alamayan Cumhuriyetimizin ilk şehri Zonguldak umutsuz. iki bin on yedide çıktığımız bu yolda hiçbir gün endişe etmeden milletin refah ve mutluluğu için her türlü zorluğa göğüs gerdik. on dört Mayıs gününde de bunu başarmak zorundayız. Yılmayacağız, yorulmayacağız, asla pes etmeyeceğiz. Milletimizin yüzünü güldürünceye kadar, memleketimizin kaynakları hak ettiği kullanılacağı kadar ve devletimizin itibarını, kurumsallığını kurtarıncaya kadar çalışmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, sevgili hemşerilerim, kadınları sadece sekiz Mart'ta hatırlayarak yok sayanlara inat, her an, her dakika, her saat, her gün kadınların var olduğunu göstermeye devam edeceğiz. Kadınların başarılarından, mutluluğundan ve hatta gülüşünden bile rahatsız olanlara inat, Cumhuriyetimizin yeni asrını başarılı, mutlu ve neşe dolu kadınların omuzlarında yükselteceğiz.
Dünyanın en güzel ülkesi Türkiye'de kadınların rahat bir nefes alacağı, geleceğe umutla bakacağı, şiddetin olmadığı güneşli günler için İYİ Parti iktidarında kadınlarla yükselen ve yükseldikçe güçlenen Atatürk'ün o büyük vizyonuna yakışır, mutlu, zengin ve huzurlu bir Türkiye hedefimizi oluşturacak. Hürriyet kadınların omuzlarında yükselir, istibdat ise kadınların acılarında güçlenir. İYİ Parti iktidara gelecek ve biz de İstanbul Sözleşmesi'ni yaşatacağız. Değerli hemşerilerim, kıymetli arkadaşlarım, iki bin on yedi yılında İYİ Parti'yi kurarak Türkiye'nin umudu olan Sayın Genel Başkanımla beraber yol yürümekten gurur duyuyorum. Bütün çocuklarımız için, kadınlarımız için, erkeklerimiz için, gençlerimiz için Atatürk'ün büyük vizyonunu, Cumhuriyetimizin kurucu değerlerini, yirmi birinci yüzyılın yeni değer setleriyle ören devletimize yakışır bir yönetim anlayışını taahhüt ediyoruz. Cumhuriyetimizin yeni asrında tarih yazmaya geliyoruz. iki bin on yedi yılından itibaren Sayın Genel Başkanım Meral Akşener'in liderliğinde katıldığım Cesurlar Hareketi'nde bugüne kadar bana destek veren siz değerli parti üyelerimize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun. Bu ailenin bir mensubu olarak gurur duyuyorum ve her zaman da duyacağım. Bu duygu ve düşüncelerle on dört Mayıs'ta gerçekleşecek genel seçimlerde Zonguldak yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum. Hayırlı uğurlu olur inşallah. Bu anlamlı buluşmamıza katılımlarınızla şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun, eksik olmayın.
Tebrik ediyorum. Şöyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hadi.